Arkadaşlar, size söz verdiğim gibi AS videosu çekiyoruz. Bay bay. Çekiyoruz şu anlık. Şaka yaptım bu arada, bay bay yok. Kulis yapalım. Zor yaptık. Kabus yaparsa ebemiz ağlar. Geliyoruz. 30 tane bulunması lazım bize. Bu arada hiç korkmamı challenge yapacağım. Arkadaşımdan da Allah razı olsun bu arada. Onun sayesinde. Pardon. Arkadaşlar, <laughs> az önceki videoda konuştum diye geğirdim. Aç aç piç. Çektim. Arkadaşlar, aramaya devam ediyoruz. Az önce annem bir şey konuştu. Onun için duyamadım. Onun için video kestim. Bak şu Roblox oynuyor oynuyor. Bak şu şeyi görüyor musunuz? Habire elim ona o böyle yapıp duruyorum.
Yani civcivle fotoğrafını aldım. Çok tatlı. Dikkat et, gözüne gaga atabilir. Tamam. Dikkat et ama. Bırak onu. Civcivler çok önemli. Olmaz. Ölür, ölür. Bırak onu.
Piç girmeye çalıştı. Bir sus lan.
Eymen. Benim de kuşum oldu böyle. Ya küçücük buldum ben ya.
Arkadaşlar şunu bir yorum. Anlamadıysanız boş verin. Diyorum. Çektim deyince haber ver. Çekiyorum. Çabuk. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Geliyor geliyor geliyor.
Evet.
Geliyor kahpe.
Kedisi de benim gibi zayıf.
Kahpe geliyor kahpe. Koş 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 koş.
Kızlar nasıl oldular?
Bu arada arkadaşlar, buraya gittiğinizde Eges oynarsanız buralara böyle böyle basın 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 tamamdır. Şimdi arayın. Aradıktan sonra bekleyin, bakın. Göz çıkıyor. Buradan gözünüzü alabilirsiniz. Yorumlar açık olsaydı bir şeyler derdim size. Ey rezil ses.
Sıcak mı acaba?
Bir sus amına ya. Sus sus.
Her gün böyle burası. Bizim orada sizden
Ben anahtar geliyor. Oha.
İşte o gün serindi. Ondan sonraki gün böyle bir sıcak oldu. Gece uyumadım. Yerinde Mehmet almıştı. Sonra ben de ortalıkta dolandım dolandım balkonda salıncakta uyudum.
Arkadaşlar bir anda çıkacak ya altımız. Kaç kaç. Geliyor. Geliyor geliyor. Uf. Son dakika. Yenemedi bizi.
Aferin.
Bu da her boka aşağı kata inip duruyor. Şanslı diyoruz da aşağı katta muah yaparlar bize.
Beren.